Ben e, mesela bir hatıramı da çok kısa anlatacağım. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında otuz yıl önce rahmetli Gün Sazak bakanken tesadüfen ben de Edirne'de bulunduğum sırada bir küçük dosya getirdi. Dedik böyle iki müfettişiz, yüzlerimize bakıyor, tanımıyor da bizi. Dedi ki beyefendi size dedi bir görev vermek istiyorum. Benim daha bilmiyor, bir aylık bakan. Ben dedi size burada görev verebilir miyim dedi. E, soruşturma görevi. Tabii Sayın Bakanım, biz zaten sizin namınıza yapıyoruz soruşturmaları. E, bir dosya verdi. Baktık bir kamyon dolusu mavzer silah yakalanmış İpsala kapısında. E, Sayın Bakan o kadar hassas ki bu konularda atlayıp Edirne'ye geliyor. Kimsenin haberi yok ve bu konunun üzerine titizlikle duruyor. Dedi Necati Bey bu konuyu bir haftada soruştur ve bana ön rapor yaz. Bunu hangi ülke organize ediyor, nereye gidiyor? Ben İpsala kapısına gittim. Savcı el koymuş. MİT'e gidiyorum. Diyorlar ki bu bizim konumuz değil. Bu silah kaçakçılığı. Asker kolordu var Keşan'da. Oraya diyorlar bu sizin konunuz. Biz karışmayız. Emniyet biz diyorlar bu işlerden anlamayız. Ben yirmi beş yaşında çok genç bir dört yıllık falan müfettiştim o zaman. Şöyle düşünüyorum şimdi ben ne yapacağım yani tek başıma bir silah gelmiş, e, kapıda şoför kaçmış. Böyle düşünürken kamyonun kapağını açıyorum ben. Orada tesadüfen böyle çimento kağıdına benzer bir kağıt görünüyor. Kimse dokunmamış ona. Alıyorum bir bakıyorum ki Brüksel'den Diyarbakır'a kadar plan. Şoförün hmm. izleyeceği yollar.
Yol.
Derken belgeleri Belçika işte bakın A B falan diye giriyoruz ya biz. Ee, sonuçta bütün yönleriyle Belçika Büyükelçiliğini de sıkıştırıyoruz Sayın Bakan'ın gayretleriyle ve işi Belçika Gizli Servisi, Yunan Gizli Servisi'nin organize ettiğini ortaya çıkarıyorum. Ben o zaman genç bir müfettiş. Yani Türkiye'deki bu tür olayları ortaya çıkartmak zor bir şey değil. Çünkü uluslararası nakliyatta ve ticarette her şey belgeli. Bakın bütün Avrupa ülkelerinde silah diye beyan edilmiş. Türkiye'ye girerken lamba ayağı ve Diyarbakır'a kadar. Yani P K K daha kurulmamış, hazırlıkları var. Ve ben NecatiCan olarak o zaman rapor yazıyorum. Bu Türkiye'nin bölünmesine yönelik çok önemli bir faaliyettir diyorum. Ondan sonra da bir şey daha yazıyorum. Şu kurumlar, Milli İstihbarat, Emniyet, asker, kaçakçılık konusunu ilgilenmiyorlar. Bu ülkenin geleceğiyle ilgili çok önemli konulardır. Lütfen oralarda birimler oluştursun. Keşke tabii onu yazmasaydım. Oluşturuluyor <laughs> daire başkanlıkları. Sonra birbirine giriyor. Özetle şunu söyleyeceğim.
E, Sayın Müsteşar'ın açıklaması var. Soğuk Savaş dönemiyle şimdiki istihbaratın farklı olduğu. Evet, şu anda bilgi toplamak çok kolay. Bakın Türkiye ile ilgili bilgileri bir saat içerisinde toplayabilirsiniz. Çünkü bütün işlemler elektronik ortamda yürütülüyor. Hem devletin hem özel sektörün işlemlerini takip edebilirsiniz. Şu anda istihbarat faaliyetleri bilgi toplamaktan ibaret değil. O artık yüzde birlik bir bölüm. Esas mesele şu. Bu bilgilerle nasıl politika uygulayacaksınız? Şimdi mesela sizin e, televizyonunuzda, bizim televizyonumuzda daha doğrusu kulelere çarpan uçaklar gösterilirken şüpheli diyorsunuz, e, olay diyorsunuz. Şimdi gerçekten o kadar şüpheli bir olay ki, bakın şu andaki istihbarat faaliyeti ne? Bilgi toplamak değil. Hedef seçmişler ve bizim aldığımız bir bilgi var. Artık C I A, Mossad diye bir şey yok. Evangelistlerin ortaya çıkıp güçlenip iktidara ele almalarıyla biliyorsunuz Yahudi Hristiyan ittifakı. Mossad'ın, C I A'nin Batı gizli servislerinin en önemli ekiplerinden muazzam çok gizli bir yeni istihbarat örgütünün kurulduğuna dair bilgiler var. El-Kaide'nin de hepsinde buraya bağlı oldu. Ve biz hala eski bilgilerle devam edecek olursak, mesela ben dikkat ediyorum medyada, Türk medyası da bu konuda sapıttırıyor. Mesela Ambarlı'da iki tane çok önemli roket atar yakalandı. Bunlar güya Mısır'a gönderiliyormuş gibi gösterildi. Gizli, e, numaraları değiştirdi konteynerlerin. Çok önemli bir olaydı o. E, kimse üzerinde durmadı. Bir takım görüşmeler yapıldı. Daha doğrusu anlaşmalar diye duyuluyor tabii. Ondan sonra Derince'de bir İngiliz gemisine bağlı olarak ziraat makinesini, iş makinesine dönüştürülmüş tanklar yakalandı ve iç e, ambarlarda da bunların ağır makineli silahları. Nereye gidiyor bunlar? Şiileri silahlandırmaya Irak'a gönderiliyor. İç savaş için hazırlıklar yapılıyor. Şimdi demek ki e, Türkiye'nin artık yani Soğuk Savaş dönemindeki o rehavetini hemen bırakıp e, gerçekten bu konunun üzerine eğilmesi gerekiyor. E, ben tabii fazla konuyu uzatmak istemiyorum. Sayın Başkanımıza herhalde devam.
Bir telefon sorusu alalım, tekrar devam edeceğiz. E, hatta hazır mı? E,